Herkese merhaba sevgili arkadaşlar. Yeni bir haftada yine sizlerle beraberim. İyisinizdir umarım. Güzel bir hafta olsun hepimiz için. Evet, Boğa burcu ve yükselen burcu boğa olan arkadaşlarım için kapattım falımı ve yorumluyor olacağım. Sevgili boğalar, umarım güzel bir hafta olur sizler için. Güzel şeyler yaşarsınız. Falınızı yorumlayalım. Yolunuz var. Bu yol keyif alacağınız bir yol ama kısa sürecek. Atıyorum 2 günlüğüne bir yere mi gidiyorsunuz? Bir gün sonra geri döneceksiniz. Yani nasıl söyleyeyim, işte günü gün olarak kısaltabilirsiniz ya da bu yol, gideceğiniz yolu bir gün erteleyebilirsiniz, 2 gün erteleyebilirsiniz. Böyle bir durum var. Yani yarım bir şey çıkmış o yolla ilgili. Veya işte ne bileyim 2 kişi gideceğiniz bir yola tek kişi gitmek zorunda kalacaksınız ya da işte birkaç kişi gideceksiniz, oradan bir eksilme olacak, yani gelmeyen olacak, böyle bir durum var. Resmen bir yıldız çıkmış, parlayacaksınız sevgili boğalar, size de bu yakışır zaten. Gerçekten görünür olacaksınız, bir takım konularla ilgili başarı elde edeceksiniz gibi duruyor. Hayatınızda sizi kullanan, ne bileyim işine gelince sizi arayan, işine gelince sizinle buluşmak isteyen, işine gelince dertlerini anlatıp sizi bunaltan birilerini artık böyle hayatınızdan böyle atacaksınız. Uzun zamandan beri böyle bir durum var zaten sizlerle ilgili. Yani hak ettiği kişilere hak ettiği yerlere koyacaksınız. Yani bunun belki farkındaydınız, belki sonradan farkında oldunuz. Farkındaysanız eğer zaten bu yakınlarınızdır, atamadıklarınız insanlardır hayatınızdan. Ama böyle uzayıp gidiyormuşsunuz gibi o kişinin yanından. Yani artık tamam yeter diyeceksiniz. Gerçek yüzünü zaten görmüşsünüz. Diyorum ya her zaman ciddi böyle sağlam karakterli boğa burçları yani işte biraz daha böyle katı gibi de görünebilirler ciddi oldukları için. Yani çok merhametlilerdir öyle görüntüsünün altında. Bunu en yakınları bilir, onu tanıyanlar bilir. Yani en yakınlarınızdan belki bu suistimali görüyorsunuz ama hak ettiği yere koyun. İşte kardeşiniz mi sömürüyor sizi? Bu illa para anlamında da değil. Diyorum ya, işine gelince arıyor, işine gelmeyince aramıyor. Sizin bir ihtiyacınız olunca umurunda değil. Kardeşiniz olsa bir hak ettiği bir yere bir koyun. Bir haddini bilmesi gerekiyor. İşte belki hani çocuğunuza karşı biraz daha böylesiniz. Onu hak ettiği yere koyun. Yani insanları hak ettiği yere koyun. Siz de çünkü bazı insanlar merhametinizi kullanıyor olabilirler sevgili boğalar. Çocuğunuz olsa, kardeşiniz olsa, bu en yakınlarınız bile olsa böyle bir durum söz konusu.
Bundan besleniyor. Yani insanları kullanmak gibi bir özelliği olan birileri var çevrenizde. Bir kişi ya da birkaç kişi olabilir ama böyle yavaş yavaş böyle herkesin zaten eliyorsunuz ve hak ettiği yere koymanız gerekiyor ve bunu da başaracaksınız bence. Artık bir şeyleri daha net görüyorsunuz. Gördüğünüz halde değişmiyorsanız değişiyorsunuz. Onu söyleyebilirim. Her şey sizden yana, inanın. Yolunuz açık, bahtınız açık. Yani doğru tarafsanız zaten sizinle ilgili önünüzde o kadar güzel şeyler var ki, şartlar, koşullar var ki özellikle sizin de Nisan sonu, Mayıs özellikle zaten sizin ayınız, güzellikler, bolluk, bereket sizinle olacak. Hayatınıza güzel gelişmeler yaşayacaksınız. Doğru olan boğalar için söylüyorum. İşte ne bileyim yanlış yapanlar değil, her burçta var mutlaka ama işte bir takım entrikalara, bir takım yalanlara, dolanlara, işte eğri yollara sapanlar için söylemiyorum ama doğru yolunda giden kaliteli boğalar için söylüyorum. Boğalar kaliteli insanlardır gerçekten. Onlar için söylüyorum. Böyle güzel gelişmeler var. Canınızı sıkan insanlar vallahi bence sizi kaybetmiş olurlar ki en büyük kayıp bence iyi, sağlam bir boğayı kaybetmektir. İyi bir dosttur, güvenilirdir. Gerçekten burçlar içinde en güvenilir olan, en sabırlı olan burçlardan bir tanesi boğa burcudur. Yani boğaya da bu yanlışı yapmayın. Hayatınızda böyle bir boğa varsa bence sıkı sıkı sarılın ona. O zaten fedakarlığını gösteriyor. Suistimal etmeyin. Yani genel itibariyle de kimse yani kimseyi suistimal etmesin. Yani burcunuz ne olursa olsun. Hayatta hiçbir şey böyle tek tek sen de yapacaksın, o da yapacak. Sen de yapacaksın. Maddi manevi o da yapacak. Olmayan olana verecek falan böyle yani. Ama işte hayatlarımızda maalesef böyle en yakın çevremizde bile olabiliyor ki onları atmak daha zor gerçekten. Hele ki böyle biraz daha hani merhametliyseniz bunu kullanırlar da boğalar da böyle. Sanki böyle diyorum ya, siz küs kalmazsınız. İyi ayarlamayabilirsiniz. Balans iyi ayarlar boğa burçları. Ama sen bunu mu hak ediyorsun? Bu kadar mı hak ediyorsun? Sen burada dur, sen burada dur. Böyle yerleştiriyorsunuz insanları sanki. Uzun yollarınız var. Yani sanki bu dönemde inşallah öyle olsun. Yaz dönemine de giriyoruz artık. Böyle çok seyahat edeceksiniz, çok gezeceksiniz. Belki çok tatil yapma şansınız olacak inşallah. Yani Mayıs ayı itibariyle gerçekten hani bu ayın sonu bir bitsin. Mayıs ayı itibariyle sizin için de güzel zamanlar başlıyor. Zaten sizin ayınız, Boğa burcunun ayı.
Hak ettiğiniz şeyleri alacaksınız. Hak ettiğiniz parayı alıyorsunuz. Hak ettikleriniz size geri dönüyor. Haksızlık yapanların burnu sürtülecek diyebilirim. Para anlamında bolluk bereket var. Yıldızınız parlıyor. Yani bir şeyle uğraşıyorsunuz, onu da geliştiriyorsunuz. Daha yolunuz açılıyor. İş yerinde çalışıyorsanız yükseliyorsunuz. Öyle bir imkan var. İşte okul hayatında bir başarı, özel hayatınızda ne bileyim hani bekardınız, her şeyi tamamladınız, evlenmek istiyordunuz, bir eş ve tam size göre bir eş, sizi parlatacak, yükseltecek, yüceltecek, size değer veren bir eş, sizin gibi olan bir eş karşınıza çıkabilir. Yani gerçekten güzel günler var diyorum ya, doğum gününüz de yaklaşıyor. İnşallah hak ettiğiniz değeri göreceksiniz sevgili boğalar. Yol, bir ani yapacağınız bir yol var. O demin dediğim ilk başta. Bir de sonrasında devamlı böyle yollar yapacaksınız. Ve böyle durmayacaksınız herhalde bu yaz ya. İnşallah güzel yollar olsun, keyifli yollar olsun sizin için. T harfi birinden haber alıyorsunuz. Yani yine söylüyorum, arkanıza alıyorsunuz bazı insanları. Arkaya, çöp. <laughs> Çöp deyip arkaya, arkaya atmak. Böyle bir durum var. Zaten herkes hak ettiği yerde olmalı bence. Çünkü bazıları ayarı bilmiyor. Yani değer veriyorsunuz, sessiz kalıyorsunuz, başka bir şey algılıyor. Yani had bilmemek. Bu da cehaletle alakası var. Cehalet de okumamak falan da değil aslında. Gerçekten. Kendini düşünmek bencillikle ilgisi vardır. Yani sizin de hayatınızda böyle insanlar maalesef varmış. Hala da mevcut gibi ama böyle eliyorsunuz. Ben şunu gerçekten anlamıyorum. İyi insan, sizin yanınızda olan insan, size değer veren insanı da suistimal etmemek lazım ya. Asıl sımsıkı sarılmak gerekiyor bana göre. Eşiniz olsun, kardeşiniz olsun, sevdiğiniz insan olsun. Arkada, ya bakın kim olursa olsun yani. <laughs> Boğalar için söylüyorum. Ya bulmuşsunuz böyle düzgün birisini, böyle bir boğayla karşılaştıysanız genel itibariyle söylüyorum. İşte maalesef bazıları, yani üzerinizde de çok böyle nazar mı var, göz mü var, bir kıskananlar var böyle, herkes böyle sizi gözlemliyor. Belki hani bir takım başarılar elde edeceksiniz. Bazılarının hoşuna mı gitmiyor, hazmedemiyor mu? Böyle bir durum var. Aslında şey böyle, yani yakın çevrenizde de böyle size göz, nazar yapan var. Yani kıskanan, kötü anlamda olmayabilir ama nazarı değen insanlar da olabilir. Aslında çevrenizde böyle fesat insanlar var. Bence çok uzakta aramayın sanki sizin hayatınızda böyle bir durum varmış gibi.
İşe yaramayan, faydasız, ne bileyim vefa duygusu olmayan insanları artık böyle yavaş yavaş kenara koyuyorsunuz. Ve hayatınıza yaptığınız güzel şeyler, yardımlar, yardım ettiğiniz maddi manevi insanların duası size geri dönecek. Manevi dualar, işte böyle yaptığınız güzellikler size geri dönecek sevgili boğalar. Hemen dönmemiş olabilir ya da işte unutulmuş bir şeyler olabilir ama bir yerlerde birileri sizin için bence dua ediyor. Zor zamanlarda birilerine yardım ettiyseniz, öyle bir durumunuz varsa duaları kabul oluyor. O kişilerin size destek geliyor. Hayatınızda güzel gelişmeler var. Nazara, göze, yani okuyabiliyorsunuz Felak, Nas, Ayetel Kürsi okuyun. Çünkü göz, o nazar, yani böyle fesat insanlar var ya karşınızda. Hani böyle aa iyi ne güzel başardı değil de, hani belki görünüşte öyle diyordur da hani böyle içinde böyle ay bu nasıl başardı, işte bu nasıl başarıyor, işte nasıl hallediyor bu işlerini, bu nasıl böyle yükseldi falan diyenler varmış. Gerçekten etrafınızda böyle kötü enerjiler var bence. Kötü gözler var. Yani o da insanların, yani negatif insanlar, böyle kompleksli insanlar, aşağı çeken insanlar öyle yani illaki hani şey değil, konuşarak da sizi aşağı çekebilir bazı insanlar negatif özelliklerini, işte niye yapıyorsun, niye gidiyorsun, niye yani böyle aşağı çekiyor. Yani o da kendi işte yapamadıkları, kendi kompleksleri için maalesef siz de böyle insanlarla sınanıyorsunuz gibi. Ama bunların bir etkisi olmayacak. İnanın sizi tam tersine, onların tersine edilen dualar, yaptığınız yardımlar karşılık gelecek ve onları dışarıya atacak gibi. Yolunuz var. Ve sonraki günlerde bayağı bir gidip gelmeleriniz ve yollarınız olacak sevgili boğalar. İnşallah güzel bir hafta olsun sizin için. Doğum gününüze yaklaşıyor dediğim gibi. Hak edeni hak ettiği yere koyun sevgili boğalar. Hak edeni hak ettiği yere koyun. Siz zaten yeterince sabır göstermişseniz onların da söyleyecek bir şey olmaması lazım. Yüzsüz değillerse tabii ki. Güzel bir hafta <laughs> olsun. Sizin için tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.